Bunu çok açmak istemiyorum. Uyuşturucu, alkolizm, kumar ve benzeri tüm kötü alışkanlıkların çocukları götüreceği yer felakettir. Bu nedenle çocuklarımıza öğretmenlerimizden istirham ediyorum. Burada öğretmenlerimiz de var. Ne olursunuz derse girdiğinizde ilk beş dakika annemi babamı seviyorum, komşularımı seviyorum, yaşlıları seviyorum, küçükleri seviyorum, yaşlılara saygı gösteriyorum, emanete ihanet etmeyeceğim, yalan konuşmayacağım, kimsenin malına mülküne el uzatmayacağım, kimsenin aleyhinde konuşmayacağım gibi şöyle çok bütün evrensel dinlerin, inançların, insanların kabul edeceği küçük böyle lokum gibi, çikolata gibi, şeker gibi yutabilecekleri bilgiler söyleyelim. Bunlar çok zor değil ve çok kolay da değil. Herhangi bir kişiye de isnat, isnat edilecek herhangi bir sloganı kavramlar da değil. Ya maalesef biz öyle bir hale geldik ki manevi değerlerimizden bahsetmekten utanır hale geldik. Hele şu hale bakın ya. Yani şimdi bunları söylemek, Allah'ını severseniz kötü müdür? Biz eskiden arabaya bindiğimizde, okula gittiğimizde, ben Elazığ Lisesi'ne giderken köyde on kilometreydi, otobüse binerdik. Yaşlı vardı, yaşlı varsa kimse gençler oturmazdı. Kadın varsa gençler oturmazdı. Yeter ki birisi kendisinden iki yaş büyük olsun, oturmazdı, ona yerini verirdi. Onun yanında konuşmazdı. Öğretmenlerimizi gördüğümüzde iki büklüm olurduk. Büyüklerimizi gördüğümüzde ellerini öperdik. Ana babamız izin vermeden sofraya oturmazdık. Şimdi bunlar gericilik oldu, yobazlık oldu, değerlerimizi unuttuk, çocuklarımızı kaybettik. Uyuşturucu aldı başını gitti, kumar aldı başını gitti, alkolizm aldı başını gitti. Ondan sonra diyoruz ki şu kadar üniversitede gençlerimiz var, şöyle oldu böyle oldu. Ya biz gençlerimizi kaybediyoruz, biz çocuklarımızı kaybediyoruz. Kütahya'nın eti butu ne ki ya, şu ana kadar yüz yetmiş iki kişi uyuşturucudan tutuklanmış. Çocuklar, iyi fizik öğrenin, iyi matematik öğrenin, iyi biyoloji öğrenin. Dersleriniz çok güzel olsun. Evet güzel olsun, zaten bunu herkes söylüyor. Buna da yapılıyor. Ama eksik olan bir taraf var. Çocuklarımızı kaybediyoruz. Değerlerimizi kaybediyoruz. on beş yaşındaki çocuk geçenlerde üç kişi bıçakla yaraladı. üç kişi. Ya on beş yaşındasın. üç kişiyi nasıl bıçaklıyorsun ya? Ve ondan önce de üç tane bıçaklama olayı hadisesi meydana gelmiş. on beş yaşında. Bunun yeri neresi? İlkokul, ortaokul. Hem kendisi gitti hem de bıçakladığı üç kişi eğer okula gidiyorlarsa onlar da okullarından mahrum kalırlar en az bir sene. Lütfen ne olursunuz. Ben gerçekleri söylemeye çalışıyorum. Burada çok güzel pembe tablolar çizebilirdim. Çocuklar için söylüyorum bakın. Devlet üzerine düşeni yapıyor.
Hükümet üzerine düşeni yapıyor. Okulları iyi bir şekilde yapıyor. Akıllı tahtalar var. Tabletler verildi çocukların ellerine. Her okulda yeteri kadar öğretmen var, fazlasıyla var. Ama annelere, babalara, bize, öğretmenlerimize vallahi çok iş düşüyor. Bunu yapmak zorundayız. İster dersi matematik olsun, ister fizik olsun, ister kimya olsun. Ya beş dakika ahlaki değerlerden bahsedelim arkadaşlar. Ne olursunuz ya. Kötü bir şey söylemiyoruz. Bu olmadığı takdirde toplum zarar görüyor, insan zarar görüyor, aile zarar görüyor. Anne baba o kadar fedakarlık yapıyor çocuklarına, her türlü fedakarlığı yapıyor. Zaten çocuk dünyaya geldikten sonra artık anne baba kendisi için yok. Çocuklar için var. O zaman annelerde, babalarda, okullarımızla aile işbirliği münasebetini kurarak öğretmenlerimiz ve öğretmeni, öğrencileri, okullar, öğren, velilerimiz ve öğretmenlerimiz sürekli irtibat halinde olarak çocuklarımızı takip ederek, kontrol altında tutarak, disipline ederek onları iyi bir şekilde yetiştirmemiz lazım. Artık çocuklar tablet çocukları oldu. Akıllı telefon çocukları oldu. Hatta televizyon bile artık seyredilmiyor. Bunun önüne, geç, önün önüne geçmemiz lazım. Aksi takdirde biz var olan değerlerimizi kaybederiz. Çocuklarımızı kaybederiz. Emeklerimiz boşa gider. İnşallah hep beraber gelecek toplumu inşa etmek adına elimizden gelen bütün gayreti göstermeye devam edelim. Eğitim öğretim yılının tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çocuklarımıza, öğrencilerimize, ailelerine sağlıklı, esenlikli günler dilerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.